Merhaba güzel insanlar. Aşk kalpten başlar derler, göz göze gelince ya da bir gülümseme görünce kalp hızla çarpar. Adı Tutu olan arkadaşımızın hayatına yeni giren LMTNGÇ, onun kalbini alt üst etti ama o heyecan bir anda söndü, çünkü top tam da TNG Hinam adlı rakip kızın yanına düştü. Hinam, öğretmen Tutu'yu spor salonunu temizlerken yakaladı, Tutu ise kütüphaneyi temizliyordu. Spor salonunda TNGNG, Hinam'ı topu kafasına isabet ettirme yeteneği için överken, Tutu da ona geleceğin büyük patronu diyerek saygı duyduğunu söyledi. Okulun en iyileri arasında Hinam'ın TNGNG'ye aşık olduğu herkes tarafından biliniyor. TNGNG, yeni gelen HUTH'ye bakarken aman tanrım, bu çocuk beni izliyor diye düşündü. Arkadaşının aşk hayatını anlaması için TNGNG, HUTH'ye genç kızların hayatını aydınlatan bir kitap hediye etti. Hinam, HUTH'nin derste kitapla ilgilenmeyip aşk romanı okuduğunu görünce gerçekten harika dedi. TNGNG, ama derslere odaklanmalıyız diye ekledi. HUTH ise arkadaşından dışarıdan bakanların rahatsızlıklarını önemsemesini istedi ve hafifçe dalga geçti. Hinam, kitabı elinde bahar gelmiş kuru bir ağaç gibi tuttu ve öfkesi patladı, HUTH'ye merhamet etmeyeceğini söyledi. Tutu, LMTNGÇ'yi sınıf kapısında bekleyerek peşinden koşmaya başladı. Ona bir kutu meyve suyu hediye etti, benimle arkadaş olur musun? Dedi. Tutu dikkatlice pipeti kutuya taktı ama suyu TNGÇ'nin üstüne döktü. TNGÇ uzaklaşınca peşinden koşup durumu açıkladı. İkisi de Hinam'a çarptı okul bahçesinde. Hinam, yeni arkadaşını korudu ve Tutu asla vazgeçmeyeceğine karar verdi. Ders sırasında Tutu, TNGÇ'ye mektup yazdı ve arkadaşına iletmesi için verdi. Sevgili TNGÇ, ben HUTH, seninle sinemaya gitmek istiyorum. Ama Hinam mektubu okuyup öğretmene şikayet edince Tutu azarlanıp derse devam etmek zorunda kaldı. Tutu, mektup göndermeye devam etti ama TNGÇ onu görmezden geldi. Hemen ben garip biri değilim, sadece arkadaş olmak istiyorum diye açıkladı. TNGÇ, okula ilk geldiğin günden beri seninle tanışmak istiyordum, lütfen mektubumu oku dedi. Hinam engel olmaya çalıştı ama TNGNG'nin sıcak eli onu durdurdu. HUT'nin samimi arkadaşlık teklifine sinirlenen TNGÇ, senden arkadaş olmak istemiyorum diyerek mektubu yırttı. Eve dönerken annesini arayıp okul değiştirmek istedi ama annesi çok kez okul değiştirdiği için izin vermedi. Şu an geçici olarak bir evde kalıyor. Haftanın ilk ders gününde Tutu, geçen günkü mektup meselesini açıklamak istedi. Okul koridorunda TNGÇ ile karşılaştığında heyecanlandı ama TNGÇ onu tanımadı bile ve seni tanımıyorum dedi. Tutu dibe vurdu. Hinam ve TNGNG, yeni sınıf arkadaşlarının masasında oturan arkadaşı överken Tutu tanınmadığını fark etti. Ders çıkışı Tutu gizlice TNGÇ'yi takip etti. Hinam da arkadaşının sorununu anlamak için onlara katıldı. Üçü sessizce TNGÇ'nin eski bir eve gittiğini gördü ama TNGÇ yakaladı. Tutu, egzersiz yapıyormuş gibi davrandı. TNGNG doğrudan TNGÇ'ye neden onu tanınmadığını sordu.
TNGÇ hala hatırlamıyordu. Tutu, ben senin sınıf arkadaşınım, hatta senin arkadaşlık mektubunu yırttığını gördüm, dedi. Hinam, seni hatırlıyor musun? Diye sordu. TNGÇ, üçünüzü de tanıyorum ama anlattıklarınızı anlamıyorum. Bir sebebe ihtiyacım var, dedi. Duygusal an. TNGÇ itiraf etti, bir kaza sonrası arkadaşlarımı sadece 7 gün hatırlayabiliyorum. Her pazartesi hiçbirini tanımıyorum. İnanılmaz. Sizce ne olacak? Hadi bakalım. İnanılmaz. Kaza sonrası her şeyi unuttu. Doktorlar, travma sonrası psikolojik bozukluk teşhisi koydu. Bu yüzden kimseyle arkadaş olamıyor, çünkü mutlu anıları hep siliniyor. Şu an Tunga hala ilaç kullanıyor ama pek işe yaramıyor. Hafızası sadece 7 gün sürüyor. Kısa ve acımasız. Havuç da onunla arkadaş olmak istiyor. Her pazartesi buluşuyorlar. LM Tunga, bunu yapacağız, ta ki beni tamamen hatırlayana kadar. Teşekkür ederim Havuç, ama ben üniversite sınavına odaklanmak istiyorum. Havuç anladı ki Tunga onu unutuyor, yani gerçekten onu sadece arkadaş olarak görüyor. Ertesi gün Havuç, Tunga için beyin güçlendirici birçok şey getirdi. Her gün kendi yaptığı balık lapasını onun ders masasına koydu. Ama beyin güçlendirici lapayı Hinam çaldı. Havuç pes etmedi, hafızasını geliştirmek için planlar yaptı ve müzikle Tunga'nın hafızasını kuvvetlendirmeye çalıştı. Ama Tunga arkadaşlarının ilgisini hala kabul edemiyor. Ertesi gün okulda Havuş'un motoru bozuldu. Tunga yanından geçerken umursamaz gibi yaptı ama arkadaşının yaralandığını görünce yanına gidip bandaj verdi. Ona teşekkür etmek için Havuç, hafızayı artıracak notlar ve yapıştırma oyunları içeren bir defter verdi. Tunga, Havuş'un tüm çabasına rağmen onu unutacağını düşünüyordu. Ama Havuç inanıyordu, onu kesinlikle hatırlatacaktı. Havuç, Tunga'yı arabaya bindirip kitapçıya götürdü. Tunga, yaşananları günlük olarak yaz, her pazartesi okuyalım. LM Tunga, seninle arkadaş olmak istiyorum, sadece kabul et yeter. Beraber hafızanı yenileriz. Tunga kabul etti ama şartı vardı, Havuç, derslerini ihmal etme. Pembe defteri seçip onu okulun terk edilmiş gözlemevine götürdü. Havuç, problemli öğrenci olarak orayı temizlemekle görevlendirildi. Sevgili Tunga, burası bizim gizli üsümüz olacak. Ben senin haftalık arkadaşın olacağım. Havuç sözünde durdu, Tunga ile ders çalıştı. TNG, NG ve Hinam da Tunga ile arkadaş oldu. Sınav sonrası burada buluşup kutlama yapacaklarına söz verdiler. Gizli üslerini temizleyip süslediler, anı fotoğrafları astılar. Her pazartesi Tunga ile yeniden tanışmak için hazırlandılar. Her hafta Tunga tüm anıları unutsa da günlük sayesinde birbirlerini buluyorlardı.
Ayrıca hafızayı güçlendirmek için farklı yöntemler uyguladılar. Zamanla tanışmak kolaylaştı çünkü aralarında çok güzel anılar birikti. Sınav sonrası grup kutlama yaptı, gelecek planlarını paylaştılar. Tunga psikoloji okumak istiyordu çünkü ailesi Pekin'de çalışıyordu. TNGNG kesinlikle oradaki üniversiteye girecekti. Hinam da Pekin'e gitmek istedi çünkü TNGNG nereye giderse o da peşinden gidecekti. Havuç fark etti kimse onun gelecek planını sormamıştı. Ben de Tunga'yla üniversiteye gireceğim. Havuç deyim yanlış okuyunca TNGNG, arkadaşının durumunun çaresiz olduğunu düşündü. Okul çıkışı mesaj bırakıp sessizce gitti. Ertesi gün Havuç uyandığında sınıfta kimse yoktu. TNGNG'nin mesajını okuyup gizli üsse gitti. Kapıyı açar açmaz maymun maskesiyle korkutuldu. Meğer arkadaşları ona sürpriz doğum günü partisi hazırlamış. Gizliliği sağlamak için 3 gün önceden organize etmişler. 18 yaşında Havuç, arkadaşlarımın hepsi üniversiteyi kazansın diye diledi. İkinci dileği, Tunga'nın hafızasının düzelmesiydi. Tam dileğini söylerken koruyucunun sesi geldi, ışıkları kapatıp pencereden kaçtılar. Havuç ve Tunga el ele kaçtı. Hinam, TNGNG'yi kütüphaneye götürdü. Koruyucunun ışığını görünce TNGNG Hinam'ı sıkıca sardı. Koruyucu gidince Hinam biraz daha kalmak istedi. Havuç havuza koştu, düştü ve üzerine Tunga düştü. Utandı ama mesaj attı, güvendeyim. Havuç'un doğum gününde Tunga kendi yaptığı kurabiye paketi verdi. Havuç kurabiyeden bir ısırık aldı, mutluluğu taştı. Tunga mum yaktı, Havuç dileğini sürdürdü. LM Tunga, salı günü dileğim sadece sana özel. Sadece bir hafta hatırlasam bile, seni ömür boyu seveceğim. Hep yanında olacağım, iyileşene kadar. Böylece beni asla unutmayacaksın. Tunga duygulandı, havuzdan koşarak uzaklaştı. Gözyaşları içinde kolyesini sıktı. Ertesi gün pazartesi, Havuç geldi ama Tunga henüz günlüğü okumamıştı. Günlüğün varlığından bile haberi yoktu, Havuç'un ne dediğini anlamıyordu. Havuç panik içinde günlüğü aradı ama Tunga engelledi. Havuç, lütfen günlüğü hatırlamaya çalış, dedi ama Tunga kesinlikle günlüğü olmadığını söyledi. Havuç Tunga'yı gözlemevine götürdü günlüğü aramak için ama koruyucu kapıyı kilitlemişti. Havuç, Hinam'ın telefonunda grup fotoğraflarını buldu ama Tunga, arkadaşlarıyla yakın olduğuna inanmadı. Havuç, Tunga unutmasın diye panik içinde her yerde günlüğü aradı. Tunga, Havuç'un derse gitmediğini görünce yanına koştu. Artık arama, dedi. Hatıralara ihtiyacım yok, sadece derslerime konsantre olmak istiyorum. LM Tunga, seni unutacağından korkmuyorum, seni rahatsız etmiyorum, çünkü senin için üniversite sınavına çalışacağım.
Aynı şehirde olacağız. Olmazsa bile senin okulunun yakınında bir yerde yaşarım ki seni koruyabileyim. Sen benim için gerçekten çok değerlisin. Havuş'a göre sen benim için hiç önemli değilsin. Hasta olsam da kimseyle, özellikle de seninle arkadaş olmak istemiyorum. Tunga'nın bu sözleri Havuş'a büyük darbe vurdu. Bayıldı ve hastaneye kaldırıldı. Havuş'un annesi oğlunun çok çalıştığını ama belki biraz fazla olduğunu söyledi. TNG, NG ve Hinam geldi. Tunga annesiyle konuştu, meğerse onlar önceden tanışıyormuş. Havuş'un annesi oğlunun bir kere okul değiştirdiğini ve o olayın tekrar etkilenmesini istemediğini söyledi. Tunga içten içe arkadaşlarından özür diledi çünkü kimseyle arkadaş olmaya layık olmadığını hissediyordu. 4 yıl önce Tunga'nın bir yakın arkadaşı vardı, Hekit. Aynı sınıftaydılar, beden dersinden kaçtıkları bir gün yakınlaştılar. O zamanlar Havuş'u da tanıdılar. Havuş onların kaçış sırrını sakladı ama topu atıp camı kırdı. O günden sonra Tunga ve Hekit çok iyi dost oldular. Hekit, Tunga'nın matematiği sevmesini sağladı. Birlikte ders çalışıp eğlendiler, yıldız kolyeleri taktılar. Bir gün Tunga, Hekit'in Havuş'a gizli bir aşk beslediğini fark etti. Arkadaşına yardım etmek için Hekit'in lastiğini patlattı çünkü Havuş genellikle o yoldan geçiyordu ve Hekit'i eve bırakıyordu. O günden sonra Havuş, iki genç kızın hayatına girdi ve her şey değişti. Merhaba güzel insanlar. Bu TH, benim için hiç önemli değilsin. Hastayken bile kimseyle arkadaş olmak istemiyorum, özellikle seninle. Hürte'nin bu sözleri, TNGÇ'yi derinden etkiliyor. Adam bayılıyor, hatta hastaneye kaldırılıyor. Hürte'nin annesi, oğlunun son zamanlarda çok çalıştığını düşünüyor, belki de fazla yoruldu. TNG, NG ve Hinam, TNGÇ ile konuşmak için annesiyle bekliyor. M daha önceden tanışıyorlarmış. Hürte'nin annesi, oğlunun bir kez okul değiştirdiğini söylüyor. Geçmişte olanların Hürte'ye etkilemesini istemiyor. TNGÇ, özür diliyor. Arkadaşlarını kandırdığı için kendini yetersiz hissediyor. 4 yıl önce TNGÇ'nin çok yakın bir arkadaşı vardı, adı Hekit. Aynı sınıftaydılar ve bir gün beden eğitimi dersinden kaçtılar. O günden sonra Hürte'ye ile tanıştılar ve Hürte'ye, iki kızın kaçtığını sakladı. Hürte'nin camı kırdığı olayı da açıklamadılar. O günden sonra TNGÇ, Hekit'in en yakın arkadaşı oldu. Hekit, TNGÇ'ye matematik dersini sevdirdi. Birlikte çalıştılar, eğlendiler ve yıldız kolyeleri taktılar. Bir gün TNGÇ, Hekit'in Hürte'ye aşık olduğunu keşfetti. Arkadaşına yardım etmek için, Hekit'in lastiğini patlattı çünkü Hürte'nin sık sık bu yoldan geçtiğini biliyordu.
HÜTH, o günden sonra iki kızın hayatına girdi ve her şey değişti. Yeni bir haftaya başlarken, TNGÇ hala HÜTH'ye soğuk davranıyor. TNGNG, TNGÇ'nin kaybettiği günlüğü düşünerek onun tuhaf davrandığını düşünüyor. O, Hürte'nin annesiyle hastanede yalnız görüşmek için kalıyor ve öğrenci dosyasına gizlice bakıyor. TNGNG, TNGÇ'nin HÜTH ile aynı eski okulda okuduğunu keşfediyor. TNGÇ ile buluşuyor ve onu HÜTH ile aynı okulda okuduğuna dair sorguluyor. Hinam da soruyor, bu okulda okuduğunuz için neden tanışmıyormuş gibi davranıyorsun? Diğerleri, TNGÇ'nin HÜTH ile çok yakın olduğunu biliyor ve Hinam'a TNGÇ'den uzak durmasını öneriyor. TNGÇ, neden bizi kandırdın, özellikle HÜTH'ye? Diye soruyor. TNGÇ yüzünü çeviriyor ve gözyaşları dökülüyor. Arkadaşlarını kandırdığını kabul ediyor. HÜTH gerçekte hafızasını kaybetmişti ve bu bir trajedi. Neden bizi kandırdın, özellikle HUTH'ye? TNGÇ yüzünü çevirip gözyaşlarını tutamıyor. Arkadaşlarını kandırdığını itiraf ediyor. HUTH günlük kitabını ararken gerçeği açıklamak istedi ama söyleyemedi. Çünkü gerçek hafızasını kaybeden kişi aslında HUTH'ye. İşte trajedi başlıyor. Kış tatili başlarında sınıf M'deyken TNGÇ, Hekit ve HUTH birlikte dışarıda, göl kenarında geziye çıkıyorlar. Hekit, TNGÇ'yi tekne turuna götürüyor. TNGÇ gizlice mektubu meyve sepetine koymuş ve HUTH'nin mektubu okuduğunu görüyor. Hekit gergin, ayağa kalkıyor ama talihsizce göle düşüyor. TNGÇ arkadaşının elini tutuyor. Ama suya çekiliyor. HUTH, TNGÇ'nin sesini duyunca hemen atlıyor ve onu kurtarmaya çalışıyor. Sadece TNGÇ'nin elini tutuyor ama Hekit dibe batıyor. HUTH su yüzüne çıkıyor ama kafasını teknenin demirine çarpıyor. Yine de geri dönüp Hekit'i kurtarmaya çalışıyor. Bir süre yüzdükten sonra, HUTH çok kan kaybediyor ve suda bayılıyor. TNGÇ çaresizce tekneye tutunuyor, bağırıyor ama nafile. Hekit'in ailesi cenazede TNGÇ'yi suçluyor, yüzme bilmeyen arkadaşı tekneye aldığın için. O da kendini suçluyor, kendini savunmuyor. O sırada HUTH hala komada. TNGÇ vicdan azabı çekiyor, sınıf arkadaşları tarafından zorbalığa uğruyor, çünkü herkes onun Hekit'in ölümüne neden olduğunu düşünüyor. Bir süre sonra HUTH nihayet uyanıyor ama TNGÇ'yi hatırlamıyor. Doktorlar stres bozukluğu teşhisi koyuyor. HUTH, psikolojisini korumak için travmayı unutmayı seçiyor. Annesi oğlunu korumak için taşınmaya karar veriyor ve TNGÇ'den HUTH'nin karşısına çıkmamasını istiyor. O gittikten sonra TNGÇ yalnız kalıyor, arkadaşlarından dışlanıyor ve vicdan azabı içinde kıvranıyor. Ders notları düşüyor, üniversite sınavını geçemiyor. Annesi onu başka bir eve gönderip bir yıl daha hazırlanmasını sağlıyor. Yeni okulda kader ona HUTH ile tekrar karşılaşmayı getiriyor. O an kendini tanımazdan geliyor ama hemen HUTH'den gelen arkadaşlık teklifi mektubunu alıyor.
Kendinden nefret ediyor çünkü bu ona Hekit'e ait olmalı. HTH peşinden koşuyor, o da bir unutma hastalığı uyduruyor. 7 gün sonra her şeyi unuttuğunu düşünüyor, bu en iyisi diye. Ama HTH pes etmiyor, tüm gücünü kullanarak ona yardım etmeye çalışıyor. Ama hastalığı aslında yok, o da geçmiş travmayı aşamıyor. HTH'nin sevmesi gereken kişinin aslında Hekit olduğunu düşünüyor. Günlüğü saklamaya karar veriyor, her şeyi sıfırlamak için. HTH'nin annesi de oğlunun acı hatıralarını hatırlamasını istemiyor. Hinam ve TNGNG'den ona biraz zaman tanımalarını istiyor. Üniversite sınavı geçince her şey tamamen unutulacak. HTH, Hinam'la birlikte arkadaşı sarılıyor, her şeyin TNGÇ'nin suçu olmadığını düşünüyor. Ders çıkışı, HTH TNGÇ'yi aramak istiyor ama TNGNG engelliyor. Melekler gözlem odasında bu akşam kutlama partisi yapacaklarını söylüyorlar. HTH, TNGÇ bu randevuyu hatırlıyor mu diye merak ediyor. Hinam, herkesin sınava hazırlanmaya odaklanması gerektiğini düşünüyor. Onlar bilmiyor ki TNGÇ sözünü unutmadı, sadece tebriklerini bir çizimle iletiyor. Zaman su gibi akıyor. Merhaba güzel insanlar. Nihayet üniversite sınavı zamanı geldi. Okul kapısında TNGNGN, Hinam'ı başka bir erkeğin ona aşkını itiraf ederken görüyor. Kıskançlıkla cesaretini topluyor ve Hinam'a duygularını açıklıyor, seni seviyorum. Bugün görüşemedik ama seni hep düşünüyorum. Başkasının sana aşkını itiraf etmesi beni deli ediyor. İşte bu gerçek aşkın hissi. Hinam soruyor, benimle olmak ister misin? TNGNGN, neden daha önce itiraf etmediğin için alınıyor, çünkü şimdi Hinam Avustralya'ya gitmeye karar vermiş. Ama TNGNGN sabırlı, her gün mesajlaşıyorlar, görüntülü arıyorlar. Tatillerde ona gitmeyi planlıyor, çünkü biliyor ki Hinam'a olan sevgisi mesafeyi aşacak. TNGNGN, HTH ile konuşuyor ve onun TNGÇ'yi bulmaya karar verdiğini öğreniyor, aynı şehirde üniversite seçmek istiyor. TNGNGN soruyor, HTH, hayatın boyunca seni hatırlamayan biriyle mi yüzleşeceksin? Ama HTH inadına devam ediyor. TNGNGN uyarıyor, TNGÇ için zamanını boşa harcama, hastalığı tedavi edilemez. Bu uyarı HTH'ye kızdırıyor. İkisi kavga ederken yanlışlıkla havuza düşüyorlar. HTH, Hekit'in suyun dibine battığı anları hatırlıyor. Hemen kıza gitmek için yola çıkıyor ama TNGÇ sözünde duruyor, sınavdan sonra gidecek ve hayatından silinmek istiyor. HTH, kaybettiği arkadaşı hatırlarken acıyı sonsuza dek yaşamak istemiyor. TNGNGN, HTH'ye ziyaret ediyor, gerçekleri sakladığı için arkadaşını azarlıyor. Sınav öncesi HTH ve Hinam, TNGÇ'nin dikkatini dağıtmak istememişler.
Gözlemevi yıkılacağı için TNGNGN, HUTH için birkaç eşya topluyor. HUTH, Hekit'in mezarı başında tesadüfen kız kardeşiyle karşılaşıyor. Kız kardeşi, Hekit'in kalan hatıralarını veriyor, grup fotoğrafı ve HUTH'ye yazdığı bir mektup. Annesi mektubu okuyunca her şeyin kazara olduğunu anlıyor ve HUTH ile TNGÇ'nin geleceğini kaybetmelerini istemiyor. Çünkü onlar Hekit'in hayatındaki en değerli iki arkadaş. Bir süre sonra TNGÇ, HUTH'nin günlüğünü alıyor. Kız, kapısını kapatıp misafir kabul etmiyor diye günlüğü ödünç alıyor. LMTNGÇ duygularını yazıyor, sana olan aşkımı açıklamak için cesaretim yoktu, bu yüzden herkes beni yanlış anladı. İlk görüşte seni kalabalığın içinde hemen gördüm. Hekit'in ailesini ziyaret ettim ve içinde yıllardır sakladığı bir mektup buldum. Mektupta Hekit'in dileği var, yeni yılın her zamanı birlikte havai fişek izlemek, kışın kar yağışına bakmak, bilinmedik yerlere gitmek. İkimizin de iyileşmeye ihtiyacı var, bu yüzden seni rahatsız etmek istemiyorum. Arkadaş olmanı bekleyeceğim. TNGÇ, günlüğü alıp Hute'nin evine gidiyor. Annesi, Hute'nin erken saatte yıkılacak gözlemevine gittiğini söylüyor. TNGÇ okula koşuyor ama gözlemevi kapalı. Tam o sırada Hute'nin sesi duyuluyor, meğer hala inadına TNGÇ'yi bekliyormuş. HUTH, uzun zaman oldu, merhaba TNGÇ. Ben THUTH. TNGÇ, HUTH, Hekit'in kolyesini gönderdiğin için teşekkür ederim. Onun gitmediği yerlere bu hatırayı götürmek ve dileklerini gerçekleştirmek istiyorum. TNGÇ, biliyorum, tüm acılar hafifleyemez ama birlikte karşılayabiliriz. Bu sefer yanında olmama izin ver. Sonunda dört arkadaşın hikayesi mutlu sona eriyor. TNGÇ, hepiniz benim hayatımdaki bir haftalık en iyi arkadaşlarımsınız. Her birimizin içinde sevinç olduğu kadar acı da var ve bu acılar bizi büyütüp anlamlı kılıyor. Hekit gitti ama kalbimizde hep yaşayacak. Çünkü çiçekler anlık açar ama dostluk sonsuza kadar sürer.